P G on sekiz.
on beşinci yüzyılın başları Kutsal Roma İmparatorluğu'nda bir kargaşa dönemiydi. Geç İmparator dördüncü Charles döneminde geliştiği ancak şimdi oğlu Tembel Vaclav'ın Bohem tahtında olduğu dönemde dağılmaya başlamıştı. Kralın hareketsizliği hem soyluların çoğunu hem de onun üvey kardeşi Macaristan Kralı Sigismund'u harekete geçmeye karar veren imparatorlukta düzeni sağlamak için ciddi adımlar atmaya D C.
E, koca nasılsın?
Güzel. Bugün bitirmeliyim. Muhteşem.
Ben Sir Markwart von Aulitz. Macaristan ve Hırvatistan Kralı Lüksemburglu Sigismund adına geldim.
Ruhunu Saradzic'e emanet et. Bir şey olursa sana bakar. Beni tanıyor.
Bunu bana neden yaptın baba?
Bize koş. Acele et Henry. Hadi Carl. Hala yetişebilirsin. Koş. Karl saldırıya uğradı.
Onlar olabilir.
Sigismund'un o insanların ona çalınmış gümüşe karşı bir iştah kazandırmış olmalılar.
Cehennemin adı ne oldu?
Ama çok büyüktü.
En kötüsüne hazırlanmamız gerekiyor.
Bir dahaki sefere kaçmayacağım. Bunu sana yapanı bulacağım. Yüzünü hatırlıyorum. Onu bulacağım. Yine kaçacağım.
O benim deli olduğumu bilmiyor.
Özet.
Gizmo'nun gece için parası bitti.
Yani bu at
Macaristan'a yerleşen oğulları işe aldık.
Bu yüzden bize saldırdı. Gümüşümüzün peşindeydi. Burada işin yok. Uzaklaş. Bekle. Henry bu. Buraya neden geldin?
Kılıcını geri almalıyım. Hırsızlardan biri benden çaldı.
Güzel bir iş. Bir kale, bir köy, gümüş madenleri ve tebaamın iyi bir kısmını kaybettim. Bir kılıcı neden özleyeyim ki?
Babamın yaptığı sonuncusu bu ve onu sana teslim edeceğime söz vermiştim.
Ama düşmandan tamamen kaçtı. Emirlerinizi dinlemedi. Sir Divish'i kandırdı. Kılıcınızı kaybetti. Robotu hareketleriyle tehlikeye atıyor. Şimdi terfi talep ediyor.
Zaten her şeyini kaybetmiş birini nasıl cezalandırırsın? Cesaret ve kör itaat, hizmetime girmek isteyen bir asker için iyi niteliklerdir. Ben isterim.
Evet, pişman ol.
Sen istemezsin. Muhtemelen öyle yapacağım. Sadece cesaret değil, efendine de sadakat gösterdin. Hayatta tekrar tekrar zorluklar baş gösterir ve biz bunlarla yüzleşip ayakta kalmalıyız. İyi şanslar oğlum.
Mübaşir bana meyhaneyi uygun saatte kapatmamı söyledi. Benimle böyle konuşamazsın. Ben bir soyluyum. Sessizlik. İnsanlar.
Zıplamayı öğrenmenin zamanı geldi. Burada Henry'yi alabilirsin.
Senin sayfandı. Kesinlikle hayır.
Kaleden bir mil bile uzakta o aşağılıklar cesurlaşmaz. Sen olmasan Hans ölmüş olurdu. Üzgünüm efendim. Neuhof'tan bir ahır çocuğu geldi. Bu sabah haydutların hara bastığını söylüyor. Bunu kim yaptı? Kim olduklarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz efendim. Ahır çocuğu sadece saldırıyı yöneten siyah zırhlı dev bir adamdan bahsediyordu. Efendim bunu yazmama izin verin.
Scarlet saldırıyor o.
O şeyi koyan kişi.
Bütün krallıkta öyle görünen pek fazla kişi olamaz.
Bu bunu hangi tür canavar yapabilir?
Neuhof'a saldıran alçakları arıyorum. Onları nerede bulabilirim?
Bazı yakınlarının aracılığıyla işe alındı. Lodeçko'dan Ricky adlı bir adamdan bahsettiler. Bildiğim tek şey o kocaman şeflerine cüce dedikleri. Pius ile birlikte kamplarındaydı. Sanırım şimdi oraya gitmişlerdir.
Teşekkür ederim.
Pislik. Nerede? Onu ne yaptın? Cehennemde görüşeceğiz.
Aşağıda bir sandık dolusu madeni para bulduk. Birisi bu çeteye çok iyi ödeme yapıyordu. Bunu planlayan kişi oldukça yüksek bir konumdaydı. Bir yenilgiden sonra pes etmeyecekler.
Bunun bedelini sana ödeteceğim. Planımızın bir sonraki aşamasının zamanı geldi.